Kıymetli dostlarım, tekrardan hepinize selam olsun. Bugünkü videoda iki bin yirmi dört Ocak ayı içerisinde aylık tarama listesi şeklinde oluşturmuş olduğum ve sistemde güçlü al veren ve trend olarak güçlü olan hisseleri aylık tarama listesi şeklinde sizlerle paylaşacağım. Ee, Ocak ayı içerisinde aylık tarama listesi şeklinde yedi tane e, sistemde güçlü al veren hisse oluştu. E, bu hisselerle ilgili teknik olarak destek direnç olaylarını aktaracağım. Bunlarla beraber e, bu hisselerin ben takas analizlerini, aylık aracı kurum dağılımlarını, e, kademedeki aylık lot farklarını inceledim. Olumlu gördüklerimi sizlerle paylaşıyorum. Burada yapmamız gereken ay içerisinde orta vade şeklinde pozisyonları taşıyacağımız için bahsetmiş olduğum stop seviyelerinin altında lütfen pozisyonlarınızı kapatmanız, yeni hissede pozisyonu devam etmeniz gerekiyor. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Gün içerisindeki borsa, ekonomi ve hisse yorumlarımı X hesabım Yaman Altıra İhsan hesabını takip ederek inceleyebilirsiniz sevgili dostlar. Paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. YouTube kanalım İhsan Yaman T V, elimden geldiği kadar aylık tarama listeleri, haftalık ve salı tarama listelerini paylaşmaya devam edeceğim. Sizlerden ricam, YouTube'da video çekmek gerçekten bazen yoruyor. Bunu daha güzel hale getirmek için sizlerin katılımı, abone olması ve beğenmesi bizleri nacizane mutlu ediyor. Burada zaten farklı da bir beklentim söz konusu değil. E, o yüzden kanala abone olmayı ve paylaşımı beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Videoya geçmeden önce son bir hatırlatma yap- yapmak istiyorum. iki bin yirmi dört yılının ilk eğitimi yirmi yedi Ocak Cumartesi ve yirmi sekiz Ocak Pazar günü İstanbul'da gerçekleştireceğim borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimi olacak. Eğitime katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarası, burada görmüş oldukları iletişim numarası üzerinden arayarak kayıtlarını yaptırabilir. Eğitimle ilgili detaylı bilgi alabilirler. Eğitim içeriği olarak kendi oluşturmuş olduğum orta vade, uzun vadedeki e, hisse seçimleri nasıl yapılır? Bununla ilgili izlemiş olduğum yol nasıl oluyor? Hissede nerede pozisyon açıp nerede pozisyon kapattığımla ilgili bir eğitim oluyor. E, tarama formüllerim, tarama formüllerimle beraber kullanmış olduğum indikatörler üzerinden bir eğitim gerçekleştiriyorum. Eğitim bittikten sonra WhatsApp'ta bir eğitim grubumuz var. Burada sizlere ömür boyu destekte bulunmaya devam ediyorum. Gerek orta uzun vade taşıdığım hisseler olsun, gerek pozisyon açtığım hisseler olsun, eğitim gruplarında paylaşımını yapıyorum. Katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarandan arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Ve gelelim Ocak ayı aylık tarama listesine.
Dün e, İ E T iki bin yirmi dört model portföyünde endeksle ilgili e, orta vadeli ve uzun vadeli beklentimi açıklamıştım. Bugün de aylık tarama listesine binaen endekste kısa vadeli görünümü birazcık sizlere aktarmak istiyorum. Özellikle endekste bugünkü kapanış baktığımızda alıcılı bir kapanış vardı. Aslında yavaştan bir toparlanma söz konusu, fakat bunun için e, günlük grafikte alın oluşmasıyla beraber yedi bin yedi yüz elli üç yani yedi bin yedi yüz elli üç seviyesini atarsak burada yükseliş trendinin de hızlanacağını düşünüyorum. Geri çekilmelerde yedi bin dört yüz altmış beş seviyesi önemli destek rakamı olacaktır. Bunları ortalamaya göre, Fibonacci'ye göre ve trende göre değişiklik gösterdiğini de ifade etmek istiyorum. Benim kullanmış olduğum ortalamalar ve Fibonacci ile beraber bu günlük grafikte oluşan direnç ve destekleri bu şekilde takip edeceğim. yedi bin yedi yüz elli üç üzerinde yukarı yönlü sert hareketlenmeler görebiliriz BIST yüz endeksinde. Geri çekilmelerde ise yedi bin dört yüz altmış beş bizim için önemli bir nokta olacak. Bu seviyenin altında gün içi işlemlerde lütfen dikkatli olmanız gerektiğini ifade etmek istiyorum değerli dostlarım. Şimdi Ocak ayı aylık tarama listesinin ilk hissesi Kocaer Çelik. Aslına baktığımızda çelik sektöründeki en iyi şirketlerden bir tanesi. Özellikle değer yatırımı yapacak olanlar, yani bu hissede çocuklarına, kendi geleceklerine yatırım yapmak isteyen kişilerin bence toplaması gereken güzel hisselerden bir tanesi. Uzun vadeli biliyorsunuz ki Alarko hissesi benim için hem teknik hem temel açıdan çok değerli bir hissedir. Ee, yeni halka arz olanlarda, yani geçen yıl halka arz olmuş hisselerden beğendiklerimden bir tanesi de Kocaer Çelik. Ee, ben bunu Ocak ayı içerisinde sistemde güçlü al verdiği için Ocak ayı aylık tarama listeme ekledim. Hisse kapanışı otuz bir altmış, yukarıda otuz üç yirmi altılık bir direnç söz konusu. Bu direncin üzerinde otuz altı yirmi iki hedef direnç olacaktır. Geri çekilmelerde hissede yirmi dokuz yirmi seviyesi önemli destek noktası. Ay içerisinde işlem yapanların yirmi dokuz yirmi altında hissede dikkatli ve temkinli olması gerekir. Bu noktanın altında teknik olarak stop loss, stop seviyesi çalışacaktır. O yüzden bahsetmiş olduğum direnç ve destekleri yazarak hareket ederseniz sizler için faydalı olur sevgili dostlar. Ocak ayı aylık tarama listesinin bir diğer hissesi Doğaç, Doğuş Otomotiv. Kapanış iki yüz altmış bir seviyesinde. Şimdi teknik olarak baktığımızda burada dün de Basit bir mantıkla sizlere göstermiş olduğum bir sistem var. Şimdi daha önce test etmiş olduğu, yani e, test ettiği noktaların yoğunluk katsayısının arttığı noktalar, yani burayı işte yukarıda bir direnç oluşmuş. Burayı defalarca denediğini görüyoruz. bir, iki, üç, e, totalde dört kere iki yüz seksen dokuz elli direncini test etmiş. Hisse de orta vade için iki yüz seksen dokuz elli üzerinde hareketlenme hızlanacaktır. Geri çekilmelerde özellikle aynı şekilde, yani şu an baktığımızda burada oluşan yatay trend dikkat çekici. iki yüz kırk altı seksen seviyesi önemli bir yatay trend direnci. Yani, e, bugün itibariyle kanala yeni girdiğini görüyoruz. Bu kanal içerisinde iki yüz kırk altı seksen altında orta ve uzun vade pozisyon stop olur. Ay içerisinde takip edenlerin uyması gereken rakam ise iki yüz elli altında pozisyonu kapatmak. Yukarıda özellikle iki yüz seksen dokuz üzerinde hissede hareketlenme hızlanacaktır, ivmelenme artacaktır. O yüzden bu seviyelere dikkat etmeniz gerektiğini ifade etmek istiyorum sevgili dostlarım. Ocak ayı aylık tarama listesinin bir diğer hissesi İ E T iki bin yirmi dört model portföyünde de olan, beğendiğim, teknik ve temel açıdan beğenmiş olduğum bir hisse. Aksigorta kapanış beş elli dokuz, yukarı yönlü hareketlerde beş altmış altı üzerinde altı elli üçlük bir bar direnci söz konusu. Bar direncinin üzerinde tekrar tarihi zirvesi olan sekiz yetmiş dokuzu test eder. Ay içerisinde yapmamız gereken olay şu: destek seviyesi beş otuz beş ve dört doksan dokuz altında pozisyon kapatmayı bilmemiz gerekiyor. Özellikle hissede pozisyon kapatacağımız yerleri öncelikle, yani ön plana alırsak, e, kar realizasyonu yapmamız basit olacaktır sevgili dostlarım. Ve Ocak ayı aylık tarama listesinin bir diğer hissesi yine aynı şekilde İ E T iki bin yirmi dört model portföyümde sistem ve, e, aslında şirket olarak beğenmiş olduğum bir hisse Astor. Kapanış yüz iki doksan, yukarı yönlü hareketlerde yüz on nokta on hedef direnci var. E, burayı kırmasıyla beraber yukarı yönlü hareket hızlanabilir. Ama öncelikle yapmamız gereken olay şu: hissenin kapanışı yüz iki doksan, destek seviye, seviyemiz yüz bir yirmi ve yüz nokta elli seviyesi. Bu iki seviyenin altında ay içerisinde lütfen pozisyonlarımızı tekrar gözden geçirelim. Özellikle yüz on seviyesinin üzerindeki hareketler hisseye ivme kazandıracaktır. Yükseliş trendini güçlü bir noktaya getirecektir. Göstergelere baktığımızda dün de detaylı olarak anlatmıştım. Astor kapanışı, e, orta ve uzun vade için olumlu olduğunu ifade etmek istiyorum sevgili dostlarım.
Ve Ocak ayı aylık tarama listesinin bir diğer hissesi C V K Maden. E, bunu geçen yıl aslında ikinci çeyrekten sonra listeye almıştık. E, yaklaşık yüz otuz seviyelerindeydi. Geldiği nokta gayet iyi. Ama dikkat edin, burada bir trend çalışması yapmamız gerekirse şu nokta itibariyle bir düşen trend söz konusuydu hissede. Bu düşen, düşen trendi yani günlük grafiğe baktığımızda bu hafta itibariyle kırdığını görüyoruz. Aslında yükseliş oluşumu geçen hafta itibariyle başlamış ama bu hafta itibariyle burada oluşan düşen trendin kırıldığını ve onay aldığını belirtmek istiyorum. Burada onay almasıyla beraber hissede yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Yükselen trend üzerindeki hareketler bizler için önemli olacaktır teknik açıdan. Hissedeki kapanış dört yüz dört yetmiş beş. Teknik olarak yukarıda direnç aramamız gereken nokta ise burada görmüş olduğunuz bar direnci bundan sonra hedef nokta olacaktır. Yakında dört yüz yetmiş altı yirmi beşlik bir hedef direnci var hissenin. Geri çekilmelerde dikkat etmemiz gereken ilk nokta üç yüz kırk bir, ikinci önemli nokta ise üç yüz otuz dört seviyesi olacaktır. Yani ay içerisinde pozisyon açanların bu iki seviyeyi özellikle takip etmesi gerekiyor. Yükselişin devam etmesiyle beraber hem yükselen trendi hem de ortalamaları hareketli stop loss olarak kullanabilirsiniz. Yani buradaki kastettiğim olay, hisse fiyatı yükseldikçe ortalamaların da fiyatı yükselir. Burada ortalamalarla trendi aynı şekilde kullandığınızda güçlü bir indikatör ve güçlü bir sistem oluşturmuş olursunuz sevgili dostlarım. Ocak ayı aylık tarama listesinin bir diğer hissesi Logo, kapanış yetmiş sekiz seksen. Baktığımızda tepe oluşumları söz konusu. Burada bir trend çizgisiyle hisseyi yorumlamaya çalışalım. Burada görmüş olduğunuz gibi hissede oluşan bir e, düşen trend var. Daha doğrusu bir üçgen, yani alçalan üçgen formasyonu dediğimiz trend oluşumu söz konusu. Alt kısmından da yatay trendi çektiğimiz an burada bir, yani kendimize e, bir dayanak oluşturmuş olacağız. Buradaki hareketlerle beraber geri çekilmelerde altmış dokuz doksan beş, yani burası orta ve uzun vadecilerin dikkat etmesi gereken rakam. Ay içerisinde dikkat etmemiz gereken iki nokta var. yetmiş iki doksan üç ve yetmiş üç elli dörtlük destekleri bizler için önemli olacaktır. Hisse direnç noktasına gelmiş. Burayı kırmasıyla beraber tekrar eski hedefi doksan üç kırk hedef olacaktır. Geri çekilmelerde özellikle turkuaz ve sarı ortalamaları e, dikkatli izlememiz gerekiyor. yetmiş iki doksan üç ve yetmiş üç elli dört seviyeleri önemli destek olacaktır. Ay içerisindeki, yani aylık tarama listesindeki hedef destek noktalarımız.
Ocak ayı aylık tarama listesinin son hissesi ve yedinci hissesi Alcatel. Kapanış doksan iki doksan. Yukarıda ortalama direncini görüyorsunuz. doksan beş yirmi üçlük ortalama direnci var. Burayı kırmasıyla beraber takip etmemiz gereken direnç seviyesi yüz dört olacaktır ve yüz dört üzerinde hissede çok ciddi bir hareketlenme görebiliriz. Yani şuradaki seviye bizim için önemli. Kanala girmiş olur ve tekrar tarihi zirvesini test etmiş olur hisse. Geri çekilmelerde özellikle Ocak ayı içerisinde dikkat etmemiz gereken ilk destek noktası seksen yedi yetmiş yedi olacaktır. seksen yedi yetmiş yedi altında Ocak ayı içerisinde yani, e, bizim listemizde stop olacaktır hisse. O yüzden stop seviyelerine lütfen dikkat edin. E, direnç noktalarını yazın. Anlatmış olduğum gibi direnç noktalarıyla beraber de kendinize bir yol haritası çizmiş olursunuz sevgili dostlarım. Ocak ayı tarama listesiyle ilgili anlatacaklarım bunlar. Video ile ilgili sorularınız olursa lütfen yorumun, yani videonun altına yorum şeklinde yazın. Lütfen yorumlar birazcık mantıklı olursa sevinirim. Bazen gereksiz yorumlar oluyor. Mecburen onları da görüyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yarın haftalık tarama listesini yayınlayacağım. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.